Selam arkadaşlar, ben İş Adamı. Bu videoda hile olan Wurst Client'i inceleyeceğiz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Wurst Client'i indirdim. Bu arada ilk başta şunu söyleyeyim. Kesinlikle başka sunucularda kullanmayın. Yani arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Tek oyunculu da kendiniz oynayabilirsiniz. Ama lütfen ama lütfen başka online sunucularda kullanmayın. Tabi anarşi ise bir şey diyemem. Anarşi sunucularında kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir hile. Yani kristal aurası falan güzel. Kilo aurası da güzel. Ama galiba auto totemi ben en son baktığımda tam çalışmıyordu. Neyse. Hemen buradan shift'e basıyoruz. Enter'ın altındaki shift. Normal shift değil. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Bir sürü ama. Hemen şu combat'a bakalım. İşte Auto Armor var, Auto Clicker var, Auto Disconnect var. İşte bunun gibi şeyler var. Hatta ben de şundan Reach açıkmış bende, kapa. Elytra Fly da açıkmış, kapa. No Focalabilir. Gördüğünüz gibi burada bir sürü trilyon tane hile var yani. Auto Command falan da var. Buradan da işte aratabilirsiniz eğer bulamadıysanız. Sonrasında ilk başta benim en dikkatimi çeken şey söylüyorum. Bakın. Normalde geliyorum. Ben bu kılıca diyorum ki Enchant, işte The işadamı, Minecraft. Bu arada 1.16.5'teyim. Evet, 1.16.5'teyim. Bakın Sharpness diyorum ki işte 10. Bakın diyor ki maksimum leveli 5'miş. 5'i kaldırıyormuş. 10 kaldırmıyormuş. Ama bu hilenin eklediği özellikle nokta, enchant, sonra health yaparsanız eğer bir tek elinizdekini yapıyor. All yaparsanız da bütün inventory'nizi enchantliyor. Bakın sharpness 10. Evet, sharpness 10. Hatta test edelim. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Gayet güzel. Bir de şöyle bir özelliği daha var. Böyle bunu all yapıp bayağı bir en fazla 1000 yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi her şeyden 1000 tane. Mesela inşallah oyun çökmez. Evet, bir sürü pişmiş et geldi. Steklerce.
Gördüğünüz gibi baya geliyor. Baya baya. Böyle keselim. Gördüğünüz gibi baya geliyor. Bakın mesela ineği de keselim bununla. Tak. Of. Tak. Herhalde oyunumu çöktürmeye çalışıyorum. Tak. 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 Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bu arada netherite'larda da işe yarıyor. Ben elmasla gösterdim. Yani bütün büyüleri kullanabiliyorsunuz ama bildiğiniz üzere bazı büyülerden yani fazla yapınca etkisi bir şey değiştirmiyor. Mesela yani ateş flame yani büyüsünü baba basıp 1000 yaparsanız sadece onun attığınız kişinin yanmasını azaltıyor. Ya fazla süresini fazlalaştırıyor. Mesela şimdi örnek vermek gerekirse yani tam bilmiyorum ama galiba mesela ne desek knockback falan var. Smite var. Bunların hepsini yükseltiyor. Peki ha bakın Infinity'yi 1000 de yapsanız 1 de yapsanız aynı etki. Ya onun gibi. Mesela Mending de aynı. Onlara bir şey yapamazsınız yani. Yapsanız da bir sürü hiçbir şey değiştirmiyor. Bir de şöyle bir özellik daha var. Mesela ben Netherite kazmamı aldım. Sonrasında rename. İnternetten bakabilirsiniz Minecraft Color Codes diye. Mesela benim bildiğim color code böyle. Şöyle Allah hangisiyle? Heh. Bu işaret. Sonrasında 4 yapıp mesela ben iş adamı yazdığımda gördüğünüz gibi kırmızı iş adamı yazıyor. Bunu daha güzel yapabiliyoruz. Daha güzel yapabiliyoruz. Bundan koyup L yaparsanız gördüğünüz gibi böyle daha kalın gösteriyor. Bence gayet iyi yani. Böyle güzel, nasıl söyleyeyim. Arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ben arkadaşımı trolledim. Gerçekten de bir ara böyle şaşırdı. <laughs> Güzeldi yani. Eğlendim bayağı trollerken. Bu arada şu büyüleri de mesela yükseltebiliyorsunuz. Sonra normalde Wurst modunu da indirecektim ama şöyle bir hata çıktı. Yani Wurst Fabric için yapılmış. Fabric moduyla indirebiliyorsunuz. Ama Aristois'de Forge'la indirebiliyorsunuz. Yani ben denedim. Aristois'i de Fabric'e indirmeyi denedim. Olmadı. Hatta bir ara crash verdi. O yüzden şu anda Aristois'i gösteriyorum. Wurst'un da ne özelliği var derseniz, isterseniz onu da ayrı video yapabilirim. Wurst'ta da şöyle özellikler var ki bir tane özelliği var. Onunla böyle Creative'de olsanız bile sizi öldüren bir potion var. Onu alabiliyorsunuz. Çok iyi. Hatta bir tane potion var arkadaşlar.
Direkt böyle survival'da olduğunuzda birinin üzerine attığınızda böyle körlük, mörlük her efektten böyle 1000 veriyor. Direkt adam böyle saniyeler içinde ölüyor yani. Bayağı iyi. Onda da şöyle bir şey daha var. Ben bir videoda görmüştüm arkadaşlar. Ya bunu sakın uygulamayın ama mesela bir tane Creative sunucusundasınız veya normal bir Survival sunucusundasınız. Ama mesela yumurtalar, spam yumurtaları yani mesela. Bakın bu yumurtadan alabiliyorsunuz shop'tan. Bunu alıp sonrasında Wus'tan bir komut yazdığınızda eğer bir yetkiliye derseniz ki işte ben koyamadım sen koyar mısın? Ben neden anlatıyorum bunu da bilmiyorum ama yani dediğimde adam koyduğunda hop orada böyle komutlar spawn oluyor. Bir anda siz OP oluyorsunuz eğer adamın yetkisi varsa. Oha, bu arada Desert Temple bulduk. Bir de şey, bunun adı neydi ya? Pleasure Outpost bulduk. Bakayım. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz? Size tak atayım mı? Aklıma bir şey geldi. Aa, Enchant, Health, Sharpness 1000 arkadaşlar. 1000. Sonrasında Looting 1000 dersek bunlardan Emerald çıkıyordu galiba. Ne? Bir dakika, ne çıktı? Oha, bakın gördüğün full çıktı. Bunlar tek yemiyor mu yoksa az önce bir hata mı oldu abi? Aynen tek yiyorlarmış bak. Aa, nasıl ya? Bunlardan bu arada Emerald falan çıkmıyor. Durun bir dakika. Şuradan bir test edelim. Merak ediyorum ya kaç tane çıkacak. Blaze'i test edelim. Creeper. Sonrasında. Farklı yumurtalar var mı ya onlardan mesela? Aa, Shulker'dan mesela çıkmaz diye düşünüyorum. Ama çıkabilir de yani. Minecraft'tan beklenecek iş. Vex aynen abi. Vex şu uçanlar. Ha bu ben bunu arıyordum. Bir de bu. Mesela bir de Wither Skeleton, bir de Witch. Tamam hadi deneyelim. Bak bundan bir şey. Ben bunu neden aldım? Ne diye aldım? Neyse bundan bir şey. Kaç tane Emerald çıktı? Oha 50.
Rahat bırak köylüyü ya Allah'ım. Aa, yanına koyamıyoruz. Ana, ben bunu bilmiyordum. Yanına gelemiyor mu? Neyse bakın. Kaç tane? Aa, bir tane. Aa, bunlar da fazla çıkmıyorsa hepsinden bir tane çıkıyor. Hepsinden. Çıkmamasının ihtimali yok galiba. Aynen, hepsinden bir tane. Tamam. Güzel. Vex. Aa, bu Vex şey miydi? Aa, ben başka bir şey sandım. Evet, barut da işe yaradı bu arada. Blaze'de aynen Dream'im. Dream şansı arkadaşlar bu. Dream şansı. Hepsinden çıkar mı acaba Blaze? Bir de kafası çıkar mı hepsinden? Hepsinden çıktı galiba, bakalım. Aynen, hepsinden çıkmış. Son bir bunu da deneyelim. Arkadaşlar Ender Dragon da tek atıyor. Hatta bir göstereyim. Bakın direkt. Direkt tek attı. Şunları da silelim. Böyle bir videoydu. Yani bu client tanıttım. Ben bu client'i daha çok şey yapmak için böyle survival'da deniyordum işte, böyle farklı farklı şeyler yapmak için. Eğlenceli oluyor ama lütfen ama lütfen bunu multiplayer serverlarda kullanmayın. Hadi arkadaşlarınızla açtığınızda kullanabilirsiniz de yani. Multiplayer'larda bence kullanmanın öbür türlü yani amacı yok. Adamların oyununu kötü yaparsın sadece. Bir şey yapmaz yani. Neyse arkadaşlar, burada bu videonun sonuna gelelim. Sağlıklı kalın. Bye bye. Like at ha. Like at. Client sevdiysen like at. Hadi bay bay. Görüşürüz öbür videolarda.